Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoya daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Hotcoin'imizi inceleyeceğiz. E, Holo coin'imizin bir düşüş mü yoksa yükseliş mi yaşayacağını söyleyeceğiz. E, dünkü videomuzda zaten bir inceleme yapmıştık. E, ve göstergelerimiz bize bir yükseliş sinyali vermişti buralarda. E, bu yükseliş sinyalinde zaten hafif bir yükseliş zaten gelmiş. Şimdi tekrardan birlikte sizlerle bunu inceleyeceğiz. Bu yükselişimiz devam mı edecek yoksa bir düşüşe mi geçecek? Bunlara bakacağız. Sonrasında zaten CoinMarketCap'imize de bak, verilerimize baktıktan sonra videomuzu da çok uzatmadan, sizleri sıkmadan videomuzu kapatacağız. Videoya geçmeden önce şunu söylemek istiyorum. Bu videodaki hiçbir şey kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Alımlarınızdan ve satımlarınızdan siz sorumlusunuz. Kar ve zararınızdan da siz sorumlusunuz. Biz hiçbir sorumluluktan kabul e, biz hiçbir sorumluluk kabul etmiyoruz. Pardon. Ee, bir de kanalımıza abone olup videolarımızı beğenirseniz sevinirim. Sizler için birçok video çekmeye çalışıyoruz. O yüzden bir desteğinizi gösterirseniz bizlere, bizler de seviniriz. Anında haberdar olmanız lazım zaten videolarımızdan da. Mesela dün bir yükselişin geleceğini söylemiştik. Yükselişimiz az bir şey de olsa hafiften şu anlık var. Ee, bu yükseliş devam edecek mesela ya da bir düşüşe mi geçecek? Biz bunu düşüş dersek sizin anında videosu, videomuzu izlemeniz lazım. O yüzden kesinlikle bildirimleri açmayı unutmayın diyelim. Neyse, ilk başta bir CoinMarketCap'imize bakalım isterseniz. Şimdi e, burada iki adet sözleşmesi varmış Hotcoin'imizin. E, şu anlık değerimiz de otuz dokuz otuz birmiş. E, en son yüzde birlik kadar da bir yükseliş yaşamış. E, burada bir piyasa değerimiz var şu anlık Hot token'ımızın. Şu burada tamamen seyreltilmiş piyasa değerimiz var. Burada da bir hacimimiz var. Hacim olarak da son yirmi dört saat içinde yüzde on ikilik bu kadar da bir e, yükselişimiz varmış. E, sonrasında burada bir dolaşan arzımız, burada da bir toplam arzımız var. Şimdi aşağı indiğimiz zaman burada Holo hakkında bilgiler var. İşte Hot token nedir, Holo neden farklı gibi. Birçok başlık altında bilgiler var. Bunları sizler eğer ki merak ediyorsanız okuyabilirsiniz. Ee, burada Holo token'ımızın bizlere e, listelendiği mağazalar verilmiş. doksan beş tane mağaza listeleniyormuş şu anlık. Hacim olarak en yükseği de Bitexen'deymiş. Bitexen'de yüzde yirmi dokuzluk kadar bir e, şu anlık hacmi var Holo token'ımızın. E, sol tarafında da T L cinsinden bir hacimleri var aynı şekilde. E, burada da sol tarafta gördüğümüz mağazalarımızdaki listelendiği fiyat var. Mesela Bitexen'de kırk on ikiymiş. E, sonrasında mesela bu Binance'da sıfır kırk sıfır birmiş gibi. Bu şekilde devam ediyor. Artık kullandığınız mağaza Paribu'ysa mesela kırk yirmi üç falan. Bunları sizler de tek tek inceleyebilirsiniz artık kullandığınız mağazaya göre. Ben burayı da çok uzatmadan geçmek istiyorum açıkçası. Ee, şimdi grafiğimize bakacağımız zaman zaten burada bir, e, güzel bir düşüşümüz vardı diye zaten dünden itibaren görmüştük bunu. E, bu düşüşten sonra da biz, e, sanırsam E, şu saatlerde şu ikisinden birinde bir videomuzu çekmiştik. Yani tam bu seviyelerde. Burada bir videomuzu çekmiştik ve yükselişin olacağını, yani yükseliş sinyalinin geldiğini önceden ve bu yükselişin de devam edebileceğini söylemiştik. Yani yüzde kaçlık, dörtlük kadar falan bir yükselişimiz olmuş sanırsam. En fazla dört buçuğa kadar falan çıkmış işte. Ee, şu anlık yükselişimize bakacak olursak, eğer göstergelerimize bakacak olursak, şu anda R S I bile herhangi bir şekilde bize bir düşüş vermemiş. M A C D göstergemiz de zaten herhangi bir şekilde bize bir düşüş vermemiş. Yani şu anlık büyük ihtimalle, e, yükselişimiz devam edecektir. E, yüzde kaçlık kadar, e, en azından toplamda bir yüzde yedilik kadar bir, e, yükselişimiz gelebilme olasılığının olduğunu düşünüyoruz açıkçası. Göstergelerimiz bize herhangi bir şekilde düşüş sinyali vermezse. Eğer ki düşüş sinyali verirlerse ve yakalarsak zaten sizlerle birlikte videosunu da çekeriz bunun. O yüzden videolarımızdan da kesinlikle anında haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ee, onun dışında şu anlık herhangi bir şekilde bir düşüşümüz beklenmiyor açıkçası. Ee, normal, e, en azından bir şu seviyelere kadar bir yükselişimizin de olabileceğini düşünüyoruz. Zaten bu seviyelere geldikten sonra bir sonraki gün, e, tekrardan inceleyeceğiz. Zaten her gün videosunu çekiyoruz coinlerimizin. E, bir ya öbür gün, yani yarın, e, tekrardan bir inceleriz. Belki bu seviyelere kadar gelmiştir. Belki bu seviyelere kadar gelmiştir. Yarın tekrardan zaten bunları inceleriz sizlerle birlikte de. Neyse, e, onun dışında zaten şu anlık pek de başka bir şeyimiz yok. Şu anda hala bir yükselişin gelmesini bekleyeceğiz açıkçası. E, yükseliş de gelirse zaten bizler için iyi olacaktır. E, gelmezse de artık bakacağız. Yani gelmezse zaten bir, e, bize düşüş sinyali bu göstergelerimiz verecek. O zaman da sizlerle zaten tekrardan bir videosunu çekeceğiz. Neyse, videomuzu da çok uzatıp isterseniz sizleri de sıkmayalım. Dediğimiz gibi kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı kesinlikle unutmayın. Ee, yarınki videomuzdan daha anında haberdar olmak için. Ee, videomuz buraya kadar da bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.